Albion Online Nisan ayında yeni bir Avrupa MENA sunucusunu açıyor ve Türkçe ile birlikte Arapça da olmak üzere iki yeni dilin açılmasıyla bir kez daha genişliyor. Evet, bu efsane oyundan bizim için harika olabilecek genişleme paketi getirildi. Bu aslında beklenen bir durumdu biliyorsunuz ki ülkemizde de oyuncusu fazla olan bir MMORPG olarak karşımıza çıkıyor. PvP'si ayrı güzel, PvE'ye ayrı zevkli olan bu oyunda şimdiden yerinizi ayırmak için söylediklerimi yapmanız gerekiyor. Siz bir beğeni atarken ben de anlatıma geçeyim. Albion Avrupa açıldıktan sonra Sandbox Interactive mevcut Albion West ve mevcut olarak Albion East sunucularının isimlerini sırayla Albion Americas ve Albion Asya olarak değiştirecek. Yeni sunucu olan Avrupa ve MENA'ya Orta Doğu ve Kuzey Amerika'da hizmet verecek ve bölgedeki oyuncular için daha iyi performans, daha az ping ve gecikme anlamına geliyor demek oluyor. Ve yerel halk için çok daha tercih edilebilir bir oyun demek oluyor bu. Bölge savaşları veya terörist savaşları gibi tüm oyun etkinlikleri de mevcut olacak. İki sunucuda olduğu gibi Avrupa sunucusu için de optimize edilecek. Türkçe ve Arapçanın yeni desteklenen diller olarak eklenmesiyle birlikte her sunucuda bu seçeneklere rahatça erişebilecek. Geçtiğimiz günlerde bu oyunun PvP'si hakkında ve genel durumunu sizlerle paylaşmıştım. Ve gayet iyi durumdayken alınan kararlar sonrasında enfes bir duruma bürünmüş olarak karşımıza çıkmaya hazırlanıyor. Bu yüzden yeni sunucu sadece daha iyi performans ve daha uyumlu bir program sunmakla kalmayacak, aynı zamanda tamamen yeni bir başlangıç için büyük bir fırsat olacak. Bu hafta yani 11 Mart'ta Albion Avrupa sunucusu için kurucu paketlerini satışa sunacak ve bununla birlikte Albion East'in açılışına benzer şekilde işleyecek. Paket satın alanlar yeni sunucuya erken erişimin yanı sıra bazı kozmetik ürünlerin de sahibi olacak. Belirli paketleri alan kişiler sunucu resmi olarak açılmadan önce kapalı beta'ya erişim elde edecekler. Paket satın almanın sağladığı bir diğer önemli şey de hem karakterler hem de loncalar için isim rezervasyonu olacak. Tüm bu yeni başlangıçla birlikte diğer sunuculardan da herhangi birinde isimlerinizin yani hali hazırda kullandığınız nickleriniz varsa onları yeni sunucuya geçirmek de istiyorsanız en iyi şansınız mevcut paketlerden bir tanesini satın almak olacaktır. Hem daha destekleyici hem de daha iyi ilerlemenizi sağlayacak paketler mevcut olacak. Oyunun güncel olarak yapacakları bütün eventleri ve yapılacak olan bütün etkinlikleri takip etmek için Discord adreslerinizde bulunmanız anında haberdar olmanızı sağlayacaktır. Kapalı beta 3 Nisan'da, açık betası ise bu tarihten bir hafta sonra başlayacak. Sunucuya erken erişim kristal ve gold kurucu paketleri sahipleri için geçerli olacak. Belirttiğim bu paket sahipleri ilk olarak erken girmeleri sağlanacak, ardından free oyuncular yani diğer oyuncular da sunucuya tamamen erişilebilmiş duruma getirilecek. Bu klasik olarak her oyunda olan ve gerekli olduğunu düşündüğüm bir etkinlik olduğu için takılacak bir durum söz konusu değil. Bizim için en önemli olan nokta artık bu oyun Türkçe ve MENA serverında rahat bir şekilde oynayabileceğiz. Hem ping olmayacak hem de Türkçe olarak oynayacağız. Dileyen MENA, dileyen de Avrupa serverında devam edebilecek. Büyük guildlere katılmak sizin karar vermeniz için daha etkili olacaktır. Umarım video faydalı olmuştur. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.